Herkese selamlar sevgiler, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir sandık gelmiş. Şöyle sandıklardan, premium'dan. Bu arada gerçekten güzel şeyler var. Şurada bir AVM'miz var. Çok güzel bir renk, mor severim ama bende yükseltilebilir olan var. O yüzden ben bunu çok fazla istemiyorum. Şu kıyafet çok değişik. Bayan karakteri yakışabilir, böyle kürklü falan. Şu en tatlısı bence bu. Kızılderili bu da var ama ben bunu çok bilemedim. Güzel ama ya. Güzel, böyle çok hoş duruyor. Çanta hoş gibi değil gibi. Uçak güzel. Yani benim amacım şu beyaz kıyafet arkadaşlar. Gerçekten beyaz kıyafet hoşuma gitti. Ya da bu durabilir bende. Yani bu çıkarsa tadından yemeyiz. Şimdi bizde 10 defa aç var. Bedava. Bedavayı kullanmak her zaman iyidir arkadaşlar. Bedavadan güzel bir şey çıkarsa evet, garanti ödüllerden bir tanesini aldık. Bu güzel oldu. Yani direkt bunu almamız gerçekten çok güzel oldu. Bayan karakterde denemek lazım bunu arkadaşlar. Nasıl bir kıyafet olduğuna dair. Bir acayip. Değişik. Gerçekten değişik yani. Bir şey diyemiyorum şu an. İyi mi kötü mü? Güzel aslında arkadaşlar. Bayağı başarılı ya. Bayan karakterde çok çok daha güzel duracağını düşünüyorum. Hatta şöyle yapabiliriz. Atölye, karakter. Karakterimizi değiştirelim. Şuradan hemen Sara'yı kullanalım arkadaşlar. Evet. Birazcık güzel arkadaşlar. Sara yerine başka bir karakter kullanırsanız daha güzel olacaktır diye umut ediyorum. Çünkü Sara'nın saçı olduğu için onu yukarıya atmadı. Kar 98 de bu arada geldiği anda can yakar, haberiniz olsun. Yükseltilebilirdir. Bir de öldürme mesajı falan. Yani Kar 98'im yok. Kesinlikle onu da deneyeceğim arkadaşlar. Buradan karaktere girip buradan tekrardan karakterimizi Carlo yapacağım bu sefer arkadaşlar. Carlo canavar ya. En güzel karakterden bir tanesi. Her neyse biz tekrar sandıklarımıza geri dönelim. Burada 9 tane bedava var ama ben 10'lu bir tane daha açmak istiyorum. Şanslıyız. Evet. Bu arada sizde de bir sürü bedava vardır. Bunu biliyorum. Umarım istediğiniz bir şeye tek atarsınız arkadaşlar. Ben bu konularda çok şanslı birisi miyim? Evet, birazcık şansım yaver gidiyor. Mesela istediğim bir tane daha buydu. Bunu da aldım. Şunu da hemen deneyeyim. Umarım bedavaya sizlerde de vardır bir sürü. Biriktirmişsinizdir diye umut ediyorum. Abi cidden hoşuma gidiyor ya. Şu karakter bak ne kadar ince, naif ve güzel. Bence gerçekten en güzeli buydu ve bunu da çıkartmayı başardım. Dediğim gibi AVM'nin bende yükseltilebilir olanı var ama AVM'de çıkarsa değişik güzel olur diye umut ediyorum. Hatta şuradan sizlere kurmalılardan AVM'den gösterebilirim. Yükseltilebilir var. Evet, tekrar dönelim. Şuradan teklileri açıyorum arkadaşlar. Hızlı hızlı açacağım. Hızlı hızlı açarken bile güzel bir şey çıkabilir bazen, belli olmuyor. Bu arada lan çıkıyor ha. Beni takip edip like atıp hatta kanalıma da abone olduğun için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun arkadaşlar. Sizler sayesinde kanalımız 1.2 milyon aboneye kadar geldi. Daha da artmaya devam edecektir. Sizler sayesinde. Eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza size önerdikçe bizim kanalımız büyümeye devam ediyor. Ama şöyle de bir gerçek var arkadaşlar. Acaba diyorum bir gün 2 milyon abone olacak mıyım? İnşallah onu da olacağız arkadaşlar.
Oo, maskeyi de aldım be kanka. Ya her şeyi aldık bile. Bu kadar kolay olmamalıydı gibi hissediyorum. Bu kadar kolay. Bedavalardan alıyoruz bu arada. Bu güzel. Ah be, o da çıktı var ya, ama var bende işte. Keşke bunu gönderebilsek sizlere. Maskeyi de deneyeceğim arkadaşlar. Bu maskeyi de takalım hızlıca. Ya bence seti tamamladık. Gerçekten karakterimiz güzel bir şekilde oturacaksa kesinlikle bu. Çantayı da şuradan daha ciddi bir şeyler takabiliriz. Hatta şunu bile takabiliriz. Beyaza uyum sağlasın diye. Bu olursa bu da olabilir. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Kollardaki sarı, ayaktaki dizde doğru olan sarı, çantadaki sarı ve AVM'deki sarı çok güzel uyumlu bir karakter oldu. Siz de karakterinizi bu şekilde yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar güvenli bir şekilde Perdigital'den alışveriş yapabilirsiniz. Açıklama kısmında onun da linki mevcut. Ayrıca son Instagram hesabım var. Benim Instagram hesabımı da paylaşacağım. Mezarcı_PUBG. Eğer oraya gidip son bir tane video paylaşmıştım. Aileyiz tarzında arkadaşlarımla, kaos takımıyla arkadaşlarımla. Onun altına ID yazmayın. O fotoğrafla alakalı güzel şeyler yazarsanız arkadaşlar aranızdan 10 kişiye, evet 10 kişiye Royal Pass yani 770 UC göndereceğim. Haberiniz olsun. Daha sonrasında buradan bir basalım bir onlu daha ya. Bir güzel, belki o imkansız olan var ya, o kabile yani kızıl deli, yani kızıl deliri demek istiyorum ama ulan uçak da çıktı arkadaş. Bu ne ya? Üstad bu ne? Her şey çıkıyor. Gecenin 3.30 olmuş saat. Her şeyi de çıkartamayız yani. Şöyle Fearless açayım. Daha şey demedim ya. Abone olanların hatırına demedim. İzleyicilerin hatırına demedim. Like atanların hatırına demedim. Ulan bu ne? Her şey çıktı. Ama o kozu sona saklıyor olabiliriz. Evet. Her şeyi aldık. Bunu aldık, bunu aldık, bunu aldık, bunu aldık, bunu aldık. Birçok şeyi aldık. Evet. Fearless'ın hatırına, bize like atanların hatırına, bize abone olup destekleyenlerin hatırına. Evet. Bence bunu hak ediyoruz. Onlardan bir tanesini alacağız. Bunu, şunu, bunu. Çıkmayanları çıkartacağız. Şansımızı toplu bir şekilde kullanıyoruz. Hadi bakalım. Bak şimdi kanka. Vice. Ver oradan bir tane bize. AVM olur. Diğerleri olur. Bu kadar. Like atıyorsun. Abonesin. Kasa Fearless da var. Bizi sevenler de var. Benim şansım da var. Sizlerin desteği de var. Çıkacak tabii ki abi. Yok öyle bir dünya yok. Çıkmam ben bilmem ne. Çıkacaksın abi. Bitti bu kadar işte. Ha. Diğerlerini de alırız. Yani sizler like'ı, abone değilseniz de abone olduysanız biz her türlü her şeyi çıkartırız arkadaşlar.
Şanslıyız değil mi? Şanslıyız. Şu maskeyi keşke birine verebilsek böyle. Çok güzel. Bu kadar şanslı olacağımı düşünüyor muyum? Düşünmüyordum ama dediğim gibi Fearless'ı, like atanları, abone olanları, abone olmayıp da daha sonra aramıza katılanları da aramıza aldığımız zaman yani her şeyi çıkartıyoruz. Bütün gidin kasa açılımlarıma bakın. Hep bu şekilde devam ediyoruz ve hepsi kesinlikle çıkıyor. Bana hayırlı uğurlu olsun bu çıkanlar arkadaşlar. Size de umarım çok yakın bir zamanda çıkar. Paraşütü de aldık. Bu arada görmemiştim ben. Maskeyi de aldık. Bu ne ya? Fearless. Bir de Fearless ve bütün herkesin adına devam ederken sadece eksiğimiz kalan şu galiba. Çanta ve bu arkadaşlar. Şu ikisi kaldı. Şu alacağız ve yolumuza bakacağız galiba, değil mi? Bu kadar kolay olmasın ya. Bence biraz zorlasın bizi. Bak böyle kolay olduğu zaman benim hoşuma gitmiyor. Ben zorlanayım. Benim izleyicilerim çıkartırken zorlanmasın ya. Benim izleyicilerime kolay çıksın, bana zor çıksın. Aha bu da var bende. Sağlık olsun, sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Birçok şeyi aldık ama en baştaki en zorunu alamadık hala. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada Instagram'a yazıyorsunuz yani yorumları. Güzel şeyler yazdığınız zaman 2 veya 3, 4 hatta 5, 6 arkadaşınızı da etiketleyin. Gelsin onlar da çekilişe katılsın. Belki kendi sizden arkadaşınızdan birine gider UC. Şans işi bu. Hadi bakalım. Ya bak kanka ver bize, uğraştırma. Adamlar like attı. Abone olmayanlar abone oldu. O var, o var. Ondan var kanka. Ya onlar var kankacım ya. Bak adamlar like attı diyorum, abone oldu diyorum, böyle yapma diyorum. Canını yediğim diyorum. Bu var, bu var, bunlar var bende. Tamam. Her şey var. Olsun. Bir kez daha basalım. Gecenin 4'ü olmuş bak. Uykusuzuz. Yorgunuz. Adamsın. Seviyorum seni. Çok güzel ama onlar var işte. Hayda bire. Bu iş bizi uğraştıracak galiba arkadaşlar ya. Ne diyorsunuz? Bu kıyafet çok hoşuma gitti. Haberiniz olsun. Bunu çok hoşuma gitmedi. Bu çok hoşuma gitti. Bunu bayağı bir kullanabilirim diye düşünüyorum. Tümünü seç. Ulan bu kıyafetlere bak. Bir parçala. Oh. Hadi bakayım. Sandıklardan bizi sevip bize bunca zamandır destek veren herkesin hatırına. Çık artık ya. Uğraştırma lan bizi işte. Ulan şu kulaklığı niye taktım ben yine? Terledim zaten. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Artı 100 verdiğine göre hiçbir şey çıkmadı. Aynen. Neden böyle oldu? Bunu alamayacağız mı yani şimdi? Bütün mesele bu mu? Bu da çıkmadı. Bari bunu ver ya. Bari maske kaskı alalım kanka. O kask diyorum ama kafasına koyduğumuz taç gibi şeyi çıkartalım bari. Ha, ver onu.
O değil be. Lan o da değil işte. Üzülüyorum bak. Ulan o da var ya. Ulan hep olanları veriyor arkadaş. Hah bu ya. Bak ağzımızla söyleyerek alıyoruz ya. Her şeyi söyleyeceksek onu da söyleyelim arkadaş. Onu da söyleyelim. Bunu da ver bize kanka ya. Yırtıcı Şahin seti. Bunu ver bize bak, adam dans ediyor, oynuyor. Sonuncu basışımız arkadaşlar. İşimiz bayağı bir zor. Ciddi anlamda zor. Onu alamadan gidersek buradan üzülürüm. Onca şey aldık. Onca şey değil, bayağı bayağı birçok şey aldık. Son olarak bize onu versin ve biz buradan mutlu mesut ilerleyelim. Evet kankam, like atmadıysan bir like at. Son paramız artık. Bir de kanalımıza abone olmadıysan hala bir abone olursan beni çok mutlu edersin. Hadi bakalım. Bol şans. Şöyle gözüm kapalı bekleyeceğim. Bir tane bir şey çıktı. Güzel bir şey çıktı lan. Allah kahretmesin ya. Bundan var bende kankam. Hadi. Bitti mi lan? Ne çabuk. Bu kadar çabuk muydu? Yapma be üstad. Bir tek o kaldı. 3 kez daha açabileceğim. 1. Şu 1. Şu 2. Bu son. Bu sonuncu. Ya çık be. Çıkmazsan da üzüleceğim ha. Üzülmüyorum lan. Hadi bakayım. Üzülmüyorum. Çıkmazsan çıkma. Benim zaten bunu istiyordum. Başında söyledim. Başında söyledim bir kere. İstemiyorum bunu. Ben bunu daha çok sevdim vallahi arkadaşlar. Yani bir yerden sonra inatlaşmaya gerek yok arkadaşlar. UC'miz bitti. Bir güzel açtık kasamızı. Gayet güzeldi. Eğlenceliydi. Sizde bedava vardır. Umarım bana çıkmayan her şey yok. Bana çıkan her şey size de çıksın arkadaşlar. Hepinizi çok fazla seviyorum. Desteklediğiniz için de çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Seviliyorsunuz. Bay bay. Çok yorgunum ve uykusuzum. Enerjim düşükmüş gibi görünebilir arkadaşlar. Lütfen idare edin. Görüşürüz. Bay bay.